Merhaba, ben Hermes.
Ben Helen.
Bugün yine konuşulacak.
Hermes Helen.
Helen merhaba, nasılsın?
Merhaba Hermes, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün seninle çok dikkatimi çeken ve üzerine konuşulması gereken bir konu hakkında sohbet etmek istiyorum.
Bu konumuz ne? Merak ediyoruz hep birlikte.
Bunu eminim e, sen de çok iyi bileceksin. Senin gibi yeryüzündeki e, yaklaşık dört milyar insanın da e, bildiğini düşündüğüm bir mesele var. Kadın ruhu.
Hmm. Bu yüzyıllardır herhalde, yüzyıllardır vardır yani, çözülememiş bir problem. Erkeklerin kadın ruhundan anlamadığını düşünüyoruz biz kadınlar. Ama acaba erkekler bunun hakkında ne düşünüyor?
Şimdi mevzuya başlayalım. Bir kere e, kadınlar bence erkeklere göre çok farklı özelliklere sahip canlılar.
Evet,
Bunu sadece e, insan bazında değil, diğer hayvanlarda da görüyoruz. E, doğada da aynı şeyi görüyoruz aslında. Mesela kuşlar, karşı cins erkek kuşlar e, kur yaparak e, çiftleşme isteğinde bulunuyor.
evet.
Ya da e, erkekliğini gösterme dürtüsü var. Buradaki amaç da e, karşıdaki e, canlı da kendisini anlaması ve onun nelerden hoşlandığını bilmesi. Aslında hayvanlar içinde programlanmış bir sistem var. Ama erkeklerde aynı meseleyi göremiyoruz. E, karşısındaki e, eşine ya da kızına ya da annesine ya da toplumun içindeki kadınlara nasıl yaklaşacağını, nasıl davranacağını ve sonucunda eee, nasıl tepki üreteceğini ne yazık ki erkeklerimiz çok ciddi bir oranda bilmiyor.
Evet. Kesinlikle ben de bilmediğini düşünüyorum. Ee, çok fazla yaygınlaşmış bir durum olduğunu düşünüyorum. Bence boşanmaların birçoğunun da bundan olduğunu e, öngörüyorum. Tabii başka sebepler de vardır ama kadın ruhundan anlamamak derken e, kadının ne istediğini anlamamak, o erkekten ne beklediğini bilmemek, e, ona yaklaşım tarzının farklı olması bence bir problem.
Peki eee, so- bu konuya eee, daha değişik bir şekilde bakalım.
Bakalım.
Eee, mesela kadın ruhunu anlamak sence erkeğin görevi mi yoksa anlatmak kadının görevi mi?
Hımm, güzel bir soru geldi. Bunu nasıl düşünebiliriz? Aslında şimdi kadın hiç iletişim kurmuyorsa, oturup da erkeğin tamamen onu anlamasını bekliyorsa bu da bir problem.
Bence iki taraf da iletişim içinde olması gerekiyor ki birbirlerini anlayabilsinler. Çünkü konuşmadan, e, ne istediğini bilmeden iki taraf için de geçerli. Ne istediğini, ne beklediğini bilmeden e, bir çözüm bulamazsın. Şimdi ben e, karşımdaki insana ben şu hareketinden rahatsız oluyorum ya da şu hareketini çok beğeniyorum gibi bir geri dönüş yapmazsam buna feedback de diyoruz. E, yapmazsam karşı taraf bunu bilemez ki. Yani çözüm aramaya çalışır ama farklı bir şey algılar mesela. Yani o problemin asıl sebebini çözemez, farklı bir şey algılar ve o yönde yönelim gösterip onu çözmeye çalışır. Ama aslında konu farklı, çok bambaşka bir şey de olabilir. Bu yüzden öncelikle bunu ayırmıyorum kadın ya da erkek olarak. Çiftlerin e, arkadaş olabilir, eş olabilir, sevgili olabilir. Çiftlerin birbiriyle kuracağı iletişimin önemli olduğunu düşünüyorum.
Olayın zaten temelinde iletişim var.
Aynen.
Ve iletişim gerçekten eee, sadece kadın erkek ilişkilerinde değil, toplumun tamamında önemli.
Kesinlikle.
Ancak eee, ben olaya bir de bilimsel yönden bakmak istiyorum. Senin de geri dönüşünü merak ediyorum. Şimdi eee, kadınlar ve erkekler ayrı ayrı hormonlar salgıladıkları için fiziksel anlamda da değişiklik gösterirler.
Dinliyorum.
Erkekler testosteron hormonunu çok fazla salgılar, kadınlar da östrojen hormonunu. Günümüzde bu biraz zıtlaşma içeriyor artık. Kadınlar daha erkeksi özellikler göstermeye, erkekler de daha kadınsı özellikler göstermeye başladı.
Hemen araya giriyorum. Peki neden? Neden kadınlar daha erkeksi e, hareketler göstermeye başladı sence?
Eee, bunun eee, ana başlıkla toplarsak eee, farklı farklı nedenleri olabilir. Eee, ilk olarak yediğimiz gıdalardaki eee, hormonların ve eee, koruyucu maddelerin çok fazla olması, örnek veriyorum tavukların çok fazla östrojen içermesi ya da koruyucu maddelerin kadınlarda testosteron seviyesini arttırması birinci ana başlık olabilir. İkinci olarak da erkeklerdeki eee, daha önce seninle konuştuğumuz bir konu vardı hatırlarsan, tükenmişlik ve erteleme konusunda.
Evet.
Erteleme ile ilgili erkeklerin çok fazla eee, yoğun şekilde eee, yaşantısının olması kadınların daha çok aktif olmasına, rol almasına, ev içi, ev dışı bütün sosyal anlamda eee, her çalıştığı işte dahi eee, çok fazla rol almasına sebebiyet veriyor. Bu nedenle kadınlar her yerde daha çok görünüyor artık günümüzde. Eee, gereken eee, desteği görüyor mu kadınlar? Hayır açıkçası ama eee, gerçekten eee, erkeklerin eee, yok oluşu diyebiliriz buna.
Görmüyor.
Çünkü erkekler artık yavaş yavaş eee, biraz daha kendilerini geri plana itiyorlar. Daha çok tembelleştiler. Eee, çok fazla erkeklerde eee, kısa yoldan zengin olma dürtüsü gelişiyor ve hayatı hızlı bir şekilde yaşama duygusu var. Eee, biraz da tembellik çok fazla oldu. Eee, bu nedenlerle kadınlarda çok fazla eee, testosteron seviyesi artık artıyor. Erkeklerde östrojen.
Şu östrojenle testosteron şöyle bir hormondur. Östrojen daima zıtlığı ister, yani testosteronu ister.
Hı hı.
Kadın erkeğe baktığında testosteron görmek istiyor aslında. Bazı araştırmalar şöyle gösteriyor. Kadınların narsist, biraz daha bencil erkeklere eee, istemese de daha meyilli olduğu ya da onunla eee, bağlılığının daha arttığını gösteriyor. Aslında buradaki ana neden kadının ondan hoşlandığı ya da farklı bir neden değil. Eee, kadındaki var olan östro, östrojen hormonunun testosteron araması ve narsist insanların, özellikle narsist erkeklerin çok fazla testosteron ürettiği için, çünkü bencillik olduğu için ve erkeksilik olduğu için kadınlar da bu özelliği onda gördüğü için ister istemez eee, yanlış duygulara yönelebiliyor.
Hı. Evet. Ona yöneliyor.
Senden de bu konu hakkında kadın ruhuyla ilgili bağdaştırdığımızda, bu bilimsel bakış açısıyla baktığımızda eee, bu konu hakkında düşünceni merak ediyorum.
Ben öncelikle söylemek istediğim örnekle gitmek isterim. Mesela evdeki durumlardan bahsedeyim bir aile hayatında. E, kadınlar neden testosteron salgılıyor kısmına gelince aklıma takılan bir kısım oldu, onu söylemek istiyorum. Mesela evdeki işler küçücük bir iş dahi olsa e, erkeğin yapacağı bir işten bahsediyorum. İşte süpürgedir, bulaşıktır değil. Mesela bir yer bozuldu, oraya bir vida yapılacak ya da bir e, bir şey çakılması gerekiyor kısmına baktığın zaman dediğin gibi erkeklerde erteleme olduğu için yaparım, daha sonra yaparım ya da işte yapacağım falan diye geçiştirdiği için bir süre sonra kadın diyor ki ben bunu bekleyerek bunu çözemeyeceğim. Ben bunu kendim yapmam gerekiyor bu süreden sonra diyor ve eli bir şey tutabilen bir kadınsa da kalkıp kendi yapıyor ve sorunu çözüyor. Sonra erkek bunu demiyor ki aa ne zaman yaptın? Aa teşekkür ederim diye bir şey de yok bu arada. Yaptı gitti. O zaten unutmuş onu, aklından silmiş oluyor. Bu yüzden kadınlar daha erkeksi davranmaya başlamış olabilir. E, çocukla ilgileniyor, çocuğu okula götürme kısmı orada, ev kısmı orada, evdeki tamirat kısmı orada. Birçok işi kadınlar yaptığı için erkeğe de bir şey kalmadığı için büyük ihtimal bütün rolleri kadın üstleniyor. Bu süreç içinde de baktığında pek erkeğe de ihtiyacı kalmıyor gibi.
Peki, eee, kadın ruhu konusunda eee, ikinci alt başlığımızı açacak olursak, kadın ruhu ne ister sorusunu sana yöneltmeden önce ilk başta izlediğim bir filmden bahsetmek istiyorum.
Hı hı. Lütfen.
Eee, yaklaşık yirmi yıl oldu bu filmi izleyeli. Çok çok güzel bir filmdi. Eee, Mel Gibson başrolünde oynuyordu.
Evet.
Eee, bir anda eee, ilahi bir özellikle de olabilir, kadınların düşüncesini, ne düşündüğünü o an kendi beyninde kelimelerle hissediyordu. Ve kadınların bütün düşünceleri beyninde şimşek gibi çakıyordu.
Çok da güzel, keyifli bir filmdi.
Evet, eee, ve bu sayede kadınları daha iyi anlıyordu. Kadınlar da ona eee, kendisini anlayan bir insan olduğu için daha fazla eee, bağlılık hissedebiliyordu. Çünkü karşısında ne düşündüğünü, ne hissettiğini anlayabilen birisini bulması gerçekten bir insan için eee, bulunmaz bir özellik.
Çok zor.
Eee, şimdi sana şu soruyu sormak istiyorum. Gerçekten kadınların, kadın ruhunun eee, en baş ihtiyacı ne?
Bence kadın ruhunun, bunu bir kadın olarak ve kendim olarak cevap verdiğim zaman, kadın ruhunun en baş ihtiyacı erkek tarafından bir ihtiyaç konuşuyorsak eğer ilgi diye düşünüyorum. İlgi, anlaşılmak, değer verilmek ve saygı görmek. Bunlar e, en temel ihtiyaçları kadın diye düşünüyorum. Yani bir kadın yaptığı bir şeyde saygı görmeyen bir tercih yaptı mesela. Erkek bunu yargılamak yerine böyle düşünmüş. Tabii çok uçuk şeylerden bahsetmiyorum. Küçük şeylerden bahsediyorum. Saygı gösterip kabullenebilir. Ya da mesela bir şey giymiş. Ondan sonra saygı gösterip bu kendini bu şekilde iyi hissetmiş deyip e, saygı gösterebilir diye düşünüyorum. İlgi çok önemli. Bir evlilikten konuşursak ya da bir aşk hayatından, bir sevgi e, bağından konuşursak önemli olan bence öncelikle ilgi. Çünkü insan ilgi görmek istiyor, sevilmek istiyor. Biz küçüklüğümüzden beri küçük kız çocukları olduğumuz, yani küçük kız çocuğu olduğumuz zamandan beri ilgi ihtiyacımız var. Babamıza koşarız, babamız bizi sevsin isteriz. Hep derler ya, e, kız çocukları babalarına daha düşkündür. Niye? O babadan e, o ilgiyi görmek isteriz. Saçımızın okşanmasını görmek isteriz. Babamızın dizine yatmak isteriz. E, büyüdüğümüzde de kendimizi seçtiğimiz erkekten e, beklentilerimiz bunlar oluyor. Bir saçımız okşansın, bir dizine yatabileyim, bir sohbet edebileyim, bir şeyler paylaşabileyim istiyorsun yani.
Şimdi eee, bu söylediğine ek olarak mevzuya sadece kadın ruhu olarak bakmamamız gerekiyor yani.
Evet.
Çünkü kadın ruhu e, aslında e, erkeğin de e, anladığında erkek ruhunu da e, üst düzeylere çıkarabilecek bir e, oluşum gibi düşünüyorum. Çünkü erkeğin huzuru, mutluluğu, hayatla ilgili e, kendisini daha güçlü hissetmesini sağlayan şey hayatındaki tüm bireylerin onu anlaması, onun eee, biraz daha huzurlu hissetmesini sağlaması aslında. İster istemez şu anki çatışmaların nedeni de karşılıklı olarak eee, ruhların birbirini anlamaması.
Evet. Ana temel yani anlaşılamamak. Karşındakine kendini anlatamak, karşındakinin de seni anlamaması.
Peki ne oluyor?
Ve iletişim.
Eee, ne oluyor da ne değişiyor da eee, zaman, süreç birbirini anladığı düşünen insanları anlaşılmaz bir hale getiriyor ya da karşılıklı konuşmaları artık kulakların bile duymak istemediği bir sürece çeviriyor.
Yani bu konuda şunu söyleyebilirim. Belki insanlar hani uzun süreli e, birlikte geçirdiği zamanlar sonucunda bir yıpranmışlık e, oluşabiliyor diye düşünüyorum. Beklentilerin azalması. Çünkü zaten beklediği şeyler karşılıklı iki taraf için de geçerli bu.
E, beklentiler karşılanmamış, e, sağlıklı bir iletişim yok, bir paylaşım yok. Mesela e, şunu sormak isterim sana, arada bu konuyu değiştirmiş gibi olmayayım ama hiç böyle e, görüyor musun çiftleri, yeni çiftleri diyeyim, oturup birlikte bir kahve yapıp da oturup sohbet edebildikleri bir süreci gördün mü etrafındaki insanlarda?
Özellikle e, son dönemlerde ne yazık ki bu büyük bir sorun.
Kesinlikle öyle. Mesela önce seneler önce evlenmiş anne babamda ben hala bunu görüyorum. Çok harika bir iletişimleri mi var? Belki yoktur. Ama en azından kendilerine yine de ayırdıkları küçük bir alan var, biliyor musun? Böyle otururlar, kahve içerler, sohbet ederler. Kendi aralarında bir şeyler konuşurlar. Bu bir e, çift için, bir aile için çok önemli bir e, zaman aralığı olduğunu düşünüyorum.
Tabii birbirlerini dinlemesi harika bir şey insanların. Eee, ama sadece çiftler için değil, toplumun al- yaşamındaki, toplumsal yaşamdaki herkeste bu sorunu görebiliyoruz. Kimse kimseyle konuşmak ve kimse kimseyi dinlemek istemiyor.
İstemiyorum.
Bu bizim gerçekten artık kanayan bir yaramız olmuş durumda ne yazık ki.
Peki sormak istiyorum. Demin senin bahsettiğin e, soru, bana yönelttiğin soruyla ilgili senin düşüncelerin.
Mesela eee, bu soruya istinaden, yani sorduğun soruya istinaden şunu söyleyebilirim. Eee, bence eee, ailenin ya da çevremizdeki insanların gerçekten erkek olsun, kadın olsun birbirlerinin ruhunu anlamaya ihtiyaçları var. Ama bu ruh anlama süreci gerçekten sadece değer vermekle, ya seni anlıyorum demekle ya da konuşmakla olmuyor. Yaşantı paylaşımı bambaşka bir şey. Çünkü eee, başka bir insanın sorumluluğunu ııı, hissetmek, eee, hayatın her şeyinde, her alanında olması gerekiyor. Mesela eee, bir eee, çalışan baba diyelim, akşamleyin çocuğunun kursu var. Eee, artık o çocuğunun kursunu düzenli olarak götürmesi eee, o insanın sorumluluğuna dönüşmüş durumda. Eee, bu sorumluluğundan dolayı o insan artık kendisini gergin, eee, mutsuz, huzursuz hissediyorsa eee, gerçekten orada bir paylaşım noktasında sıkıntı vardır. Çünkü eee, aile içinde özellikle eee, insanlar birbirlerinin eee, yaşantısını kolaylaştırmalı ve destek olmalı ve yaptığı bu destekten, kolaylaştırmadan dolayı mutluluk duyması gerekiyor. Ama ben senin hayatını kolaylaştırıyorum, senden de şunu bekliyorum demek biraz da eee, narsistik oluyor diye düşünüyorum.
Yani bu da olabilir. Ama yani iki taraf da birbirinin hayatını bir şekilde kolaylaştırmalı.
Yani karşılıklı bunlar tamamen. Süreç zaten karşılıklı olursa devamlılık olur.
Evet.
Karşılıklılık ilkesi devamlılığın ana nedenidir.
Kesinlikle öyle. Şimdi toparlamamız gerekirse son olarak e, kadın ruhu, kadınların anlaşılması hakkında bir erkek olarak tüm kadınlara e, bir centilmen olarak diyeyim ne iletmek istersin, ne söylemek istersin?
Ben eee, kendim şöyle düşünüyorum. Eee, kadınlar bence ruhlarının anlaşılmasını bir erkek tarafından beklememeli.
Çünkü gerçekten güçlü olduklarında, hayatlarında hayata karşı dik durduklarında çevresindeki insanların da kendi ruhunu anlayan insanlar olduklarını görecekler. Ama kadınlar ne zaman ki güçsüz, hayata karşı kendilerini güçsüz hissettiklerinde, iş yaşamı olsun, aile yaşamı olsun, daima eee, kendilerini başarısız, mutsuz hissettiklerinde çevresindeki insanlar da kesinlikle onun ruhunu anlamayan insanlar olacaktır. Birazcık insanoğlunun temelinde böyle bir şey var. Biz güçlü insanları daha çok dinlemeyi, daha çok güçlü insanlarla vakit geçirmeyi ve güçlü, güçlü insanların o güçlü yönlerini görmeyi seviyoruz. Ama güçsüz bir insan varsa karşımızda açıkçası onlar silikleşiyor. O yüzden tüm kadınlara yegane tavsiyem, daha doğrusu tüm kadınlar demeyeyim, bizi dinleyen çok saygıdeğer hanımefendilere e, yegane tavsiyem e, gerçekten içinizdeki o potansiyeli hareketlendirin ve gücünüzün farkına varın. Başka bir insana ihtiyacınız yok. Sizin sadece kendinize ihtiyacınız var.
Burada seni alkışlamak isterdim. Alkışlıyorum. E, harika bir kapanış yaptın diye düşünüyorum. Gerçekten önce kendimizi sevelim. Önce kendimizin farkına varalım. E, eğer onu yaparsak zaten kimseye ihtiyaç duymamıza gerek yok. Kimsenin bize üzmesine de izin vermeyiz ya da e, etkilemesine de izin vermemiş oluruz. E, sizleri çok öpüyoruz. Kendinize iyi bakın.
Ben de tüm e, dinleyicilerimize sevgilerimi iletiyorum. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.